Yavru ya o pek şey etmez lan.
Hı hı. Dur bakayım ne yapacak.
Dur bakayım bir. Diş erkek pek kudurdu dur.
Şey yapmış ya o arkadaşım. Dişi tutmuş bir yuvalıklı kafese katmış.
He.
Bakmış yuvalıkla ilgileniyor.
İyi. Bunlar da ilgileniyor. Bunlar da girmeye başladıydı.
Bu, bu.
Şu internetin var mı senin?
He he var abi.
Şu şeyin saatin resmini çekeyim de bir atayım hele ya. Bir elektrikçi vardı çocuk. Ben anlamadım. Ters bağlarım ne ederim de.
Dur abi.
Onun resmini bir çekeyim de bir atayım hele internetine.
Bak bak bak. bak.
Nasıl iyi değil mi diş?
Güzel güzel.
Hmm. Aynı benim şov gibi aynı.
Ama şu daha güzel.
Ne Artık götürdüm.
Bunu koy gayrı kenara.
Düşünsene şunun yavrusunu. Düşünsene onu.
Tülü yok muydu bunun?
Bizde var, bizde var.
Onun tülü yok.
Bir fazlalık tül var. Takarız ona. Var.
Bunları ben hep götüreceğim dükkana ha, haberin olsun. Hepsini de.
Benimkileri götürme.
Yok bunlar dursun burada.
Seninkileri götürmem canım. Seninkilerini götürmem.
Şeyler duracak, kanarya duracak burada.
Bir kanarya duracak.
Seninki durur.
Kalan, kalan hepsini götüreceğim hepsini.
Bülbüller. He. Sus lan ne bağırıyorsun gerizekalı?